Merhabalar Xofranlar kanal takipçileri, videoya hoş geldiniz. Lakin video geçmeden önce sizlere ufak bir kanal tanıtımı yapacağım. Ee, Kiçoyun Gamer adlı bir kanal, kendisiyle bir anlaşma yaptık. Ee, ben onun kanalını tanıtacağım, o da benim kanalımı tanıtacak. Kendisi hemen şöyle videolarını göstereyim seri bir şekilde. Warband içerikleri falan çekiyor. Ee, işte Age of History, Battlefield vesaire oynuyor. Ee, üç beş short videosu yüklüyor. Bu şekilde gösterebilirim Age of History iki. Sonra tarihle alakalı videoları var. Ee, keza bunun yanında canlı yayınlar yapıyor. Ee, bu şekilde bir kanalı var arkadaşlar. Eğer isterseniz abone olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Merhabalar Xofranlar kanal takipçileri. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'de kaldığımız yerden, yani otuz ikinci bölümünden devam ediyoruz değil mi? otuz ikide olmamız gerekiyor. Ya otuz iki ya otuz üçte, otuz ikideyiz aynen. Ee, neyse, videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben pek de fena değilim. Valla e, iyi gidiyor. Yani ne bir kötülük ne bir iyilik yok, biliyorsunuz ki okul başladı hocam. Ee, işte başımıza gene bir taş düştü. Neyse, hoş geldiniz. Umarım sizler de iyisinizdir. Sizler nasılsınız? Ee, en son arkadaşlar bu Tevarin Kalesi'ne garnizon koymuştuk ve tekrar yavaş yavaş garnizon topluyorduk. Üstüne de Sarranit'ten e, bayağı bir Sarranit askeri toplayacaktım bu şekilde. Bu arada arkadaşlar şunu görmedim sanmayın abi. Nordlar Unzulah'ı almışlar. Ee, bunun, bunun üstüne e, şeyler, Rodoklar Caraf Kalesi'ni almışlar. Yani aslına bakarsanız şeyde gitmiş bitmiş durumda. Ee, siz söyleyin, Sarranit. Sarranit Sultanlığı, yani Şarva Kalesi, Bardak Kalesi ve Bariye şehrinden oluşan bir krallık haline gelmiş durumda. Hatta bir krallık e, bile bırakın bir şehir devleti diyebileceğimiz bir vaziyete geldi. E, fakat fakat bunun yanında şöyle bir bakarsanız Kergit Krallığı'nın, pardon Kergit Hanlığı mı, Hanlığı mı? Aynen, Kergit Hanlığı'nın ee, şeyine bakarsanız, büyüklüğüne bakarsanız zaten daha göz kamaştırıyor. Aynı şekilde Rodok ve Nord da öyle. Voyager zayıflamış durumda arkadaşlar. Biz de buradan inşallah şu Ribelet Kalesi'ni <laughs> ya inşallah koparacağız hocam. Açıkçası e, buradan sonra biraz kasılmak zor. E, diğer krallıklar, hanlıklar, e, efendime söyleyeyim işte krallıklar, Nord Krallığı, Rodok, Rodok'un şeyi neydi, uzantısı neydi şu an aklıma gelmedi ama diğer devletler yani çok fazla güçlenmiş vaziyetteler arkadaşlar. Biz de şu anlık sadece bir kaleden oluşan bir e, devletiz. Minik bir devletçiyiz hatta. Devlet dahi değiliz, bir devletçiyiz. E, lakin hocam şundan faydalanacağız ki cebimizde paramız var arkadaşlar. Bakın altmış bir bin dinar paramız var. Üstüne de her e, hafta yedi K sekiz K gelen bir paramız var. Yani cebimize sürekli bir para akışı sağlanıyor arkadaşlar. Bu arada şu geçen bölüm bahsettiğim Sarranit şeyleri neydi o ya? Ee, Sarranit neydi o be? Vallahi aklıma gelmedi şu an.
Lan çok unutkan oldum bugün de. Dur nerede o? Atlıya terfi ediyorduk buradan. Kergit atlısı, Kergit karıcısı illa vardır. Ha, Sarrent Memlüğü. Ah burada. Sarrent Memlüğü kas-, kasacağız arkadaşlar. yüz tane biliyorsunuz. Ee, Enes'e verdiğimiz sözü tutacağız. O sözü zaten geçen bölüm falan anlatmıştım. Yani beyler şu Rigbelet Kalesi'ne bakacak olursak şöyle yüz yetmiş üç askeri var. İçeride de sağlam bir esir var bu arada. Yani onlarla da e, garnizona destek çıkılabilir. Yani bunların şu anlık iki kalesi var. Biri Derşiot, biri Rigbelet. Bu saatte alarmın ne işi var abi? Ben hemen şunu bir sessize alayım beyler. Bir dakika, alarm çaldı. Zaten sessizdeymiş. Alarm, alarm sesini kapatmam gerekiyor. Bir dakika beyler. Tamam, şöyle gayet güzel. Ee, arkadaşlar yani bize en yakın olan Ribelet. Ee, Derçios da bize bayağı uzak yani. Şöyle baktığımızda bu arada Dişrim iyice e, el değiştiriyor hocam. Bayağı bir gene kuşatma altında mı? Vallahi gene kuşatma altında. Bu sefer Rodoklar almışlar. Neyse. E, Ribelet'i ele geçirmek planlarımızın arasında var arkadaşlar. Yani Ribelet'i ele geçireceğim ben. E, bu yönde bir şeyim var. Bir fikrim var. E, bu bölümde birkaç tane kuşatma gerçekleştirebiliriz. Bu kuşatmaları gerçekleştirmeden önce arkadaşlar ben Tevarin Kalesi'ne şu Sarrent Memlükleri bırakmak istiyorum. Ardından da acaba Praven'e yeni şey gelmiş midir? Ee, asker diyeceğim. Vallahi gelmiş. Kanki çok güzel. Gel buraya. Burada arkadaşlar direkt Sarrend'e gideceğim. Tamam mı? Sarrend'de e, Memlük kasacağım arkadaşlar. Bu Memlükleri birazcık kastıktan sonra e, gene bu paralı askerleri alacağım. Bu paralı askerleri bu arada şu, şu an şeye koyuyorum gördüğünüz üzere. E, siz söyleyin. Garnizona koyuyorum arkadaşlar. Şunları da alayım, satarım. Bu garnizondaki paralı askerleri alıp Sarrent Memlüklerine koyacağım arkadaşlar. Yani has, gerçek askerleri koyacağım ve paralı askerleri alacağım. Ardından da tabii ki ne yapacağım abi? Kuşatmaya gideceğim. Yani şunu da ver kanki. Ya bu Sarrent kıdemli ve atlılar arkadaşlar envanterimize kalabilirler. Bunlarla birlikte zaten e, upgrade edeceğiz bunları. Yani envanterimize kalsınlar. Hem yolda upgrade etmiş olur. Savaha köyüne doğru da yol almaya başladık bile. Borça burada geziyor da bu Borça da on yedi kişiyle geziyor abi. Vallahi billahi en son bir yerde taklaya gelecek. Yani ona inanıyorum hocam. Da oraya varana kadar acaba başımıza bir iş gelir mi arkadaşlar? Herhangi bir iki iki ile gidiyoruz şu an geceleyin. Herhangi bir Svadya Lord'un mesela e, gelip de bize bir selam vermesi bizim için çok kötü etkenler doğurabilir, yaratabilir o Nord şeysi. Evet. Kont Dragon. Kanki selamun aleyküm. Bir görevin var mı? Oğlum neden öyle eksi dörde düştüm? Ee, bazı birlikler beni... Ne istiyorsun abi? Kanki olmaz o çok. Başka? Bir daha deneyeyim. Böyle yapınca beyler birkaç kere sorunca bazen gö- görev verebiliyor da ondan dolayı yapıyorum ama vermedi hocam. Peki sağlık olsun da ilişkim niye eksi dörde düştü onu da okuyamadım. Aman hocam neyse, zaten bu Kalade'deki arkadaşlar şeyler. Buraya girilen Rodok'ta barıştı bu arada. Sarrent'te de Rodok barıştı. Hayda. Rodok zor durumdaydı. Keşke hiç ikisiyle de barışamasaydı ama neyse.
Ee, bu Sarranid, şey Sarranid diyorum. Kalradya'daki, Kaladya'daki e, Lordlar konuşamıyorum abi, evet. <clears throat> Ee, bir dakika. üç, iki, bir. Tamam, artık konuşabilirim, hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu Kalradya'daki lordlar zaten ilişki e, geliştirmeye müsait değiller. Yani geliştiriyor. Yüz yapıyorum ilişkiyi. Herif işte sövüyor mövüyor, e, diyor bunu yapmışsın. Diyor ki kardeşim senin gözünün üstünde niye kaş var? Hayda hadi, hadi bakalım ilişkimiz eksi dört. O şekilde yani ikide bir şey düşürmeye, yani ilişki düşürmeye e, müsaitler hocam ya. Adamların işi gücü yok, ilişki değiş şey yapıyorlar, değiştiriyorlar diyorum. E, düşürüyorlar. Kalyut da yamalanmış. Bu arada ezan okunuyor. Şöyle bir ayağımı indireyim arkadaşlar. Evet tamamdır. Buradan Şibal Zumur'a gidebiliriz. E, Tilimsal'dan Şibal Zumur'a doğru gidelim hocam. Bu Teramma, bu e, neydi ya? Teramma Ahmerrat mıydı burada? Yok, Durkuba. Bu şehirleri de arkadaşlar gerçekten Kergitler içinden geçmiş vaziyetteler abi. Harbiden Kergitler çok güçlendi. Ya biliyorsunuz ki Kergitler e, meydan savaşında adamı yaşatmıyorlar. Yani meydan savaşı için biçilmiş bir kaftan Kergit milleti e, ve ordusu. Bu taraflara geldiğimizde krallığımızda bu taraflara fetih etmek inşallah nasip olursa o zaman bu fetihleri nasıl gerçekleştireceğiz gerçekten bilmiyorum. Buradan da Habba'ya mı gidelim? Şimdi buradan Mücahit'e gideriz. Ya da dur şöyle yapalım arkadaşlar. Burada otuz dokuz mu? Oo, bana gelmezsin değil mi? Gelmezsin kanki. Değil mi? Şu ikisi bir olup gelir mi dedim. Gene gelmediler. Güzel. Buradan oğlum bak sakın koşmayın üstüme. Vallahi çok kötü olur benim için. Yani korkuyorlar benden beyler ama toplanıp birlikte gelebilirler. Ee, o zaman da benim için çok kötü sonuçlar doğabilir savaşın sonucunda. Ondan dolayı birazcık temkinli gidelim. Bir şey olmadı. Gayet güzel. Bir kişi için gelmişiz abi buraya. Neyse. Buradan da Aap köyüne doğru gidelim. Şuralar en azından hala Sarranid'in elinde. Yani Sarranid hala da büyüyemeyecek bir şey değil arkadaşlar. Biliyor musunuz? Büyüyemeyecek bir e, sultanlık, bir devlet değil. Hala da bir sürü derebeyleri ve lordları var. Yani tamamen liderlerinin, yani sultan hakimin e, tembelliğinden kaynaklanıyor. Yani yatmasa sarayda abi herif. Mis gibi bu ülkeyi geliştirebilir. Toprak fetihleri yapabilir. Gerçekten yapabilir. Yani şöyle bakalım abi. Notlar, taraflar, Sarranid Sultanlığı. Baksana. üç, beş, yedi, dokuz, on, on bir, on üç tane derebeyi var. Bir de Sultan Hakim on dört. on dört tane derebeyiyle de bir şey yapamıyorsan yani hani o da onun sıkıntısı hocam. Şimdi beyler e, gene deniz yağmacılarının o tarafa gidiyoruz. Klasik zaten adam kas, adam e, kasmak için, level kasmak için daha doğrusu adamlarımıza level X P kasmak için biçilmiş bir kaftan olan e, deniz yağmacılarının mekanına doğru gidiyoruz. Şimdi onları yakalamak da sıkıntı hocam. Yolda bu arada şu eğittiğimiz kaç tane Sarranid Memlük olmuş? sekiz tane, onları da koyabiliriz. Hatta ben direkt buradan arkadaşlar şeye gideyim. Bu Tevarin'e doğru gideyim. Askerlerimi oraya bir koyayım. Ee, yoldayken zaten birkaç tane daha Sarranid Memlüğü muhtemelen terfi ederiz. Yani bu yüz tane Sarranid Memlüğü de oğlum Turan şeysi yaptılar. Turan taktiği yaptılar etrafında <laughs> az önce, neyse. Ee, dalacaklar diye vallahi bir duraksadım, korktum.
Şu Sarrant ortalamanın üstünde hala güzel abi. Şu moralimiz hala da seri bir şekilde düşmüyor. Düşmesin zaten aman. Sarrant atları dokuz tane oldu. Şu memlükleri de koyalım arkadaşlar da çok fazla asker olunca biliyorsunuz moral çok seri bir şekilde düşüyor. Gidip onları bir koyayım. Hem onları koyunca garnizon da yükselmiş olur. Ee, hem moral düşmemiş olur. Hem hızımız artmış olur. Yani bal dök yala abi, mis gibi şey. Mis gibi avantaj yani. Şunları da alalım. Buradan da on bir tane ulan maşallah. Hocam maşallah on bir tane. Ya bu bölüm yirmi otuz tane Sarrant Memlük kasacağız. Hatta ne yirmi? Belki de daha fazla kalacağız. Daha arkadaşlar bölümün onuncu dakikasına geliyoruz. Vaegir'in orada savaşı ilan etti. Sanki o senin sonun olur ama Vaegir, biliyorsun değil mi? O senin harbi soyun, yani soyun diyorum. Hem soyunun sonu olur, hem krallığının sonu olur abi. Ne yaptın sen ya? Yani abi harbiden bu save'de şey, e, Nordlar çok büyüyor ya arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl çözeceğiz bunu ama böyle gidelim şuraya doğru. Yani aslında Vaegir de boş değil be. Reyvadin, Tirbaut, Dramuk ve Disrim'i ele geçirmiş vaziyette kendileri. Onun dışında Alburg'u ele geçirmişler. Alburg bir e, şey kalesi, Nord kalesi. Bu arada ben şu, gene ayaklarımı uzatayım usta. Ezan bitti çünkü arkadaşlar. Şey, tamamdır şöyle. Şu Alburg kalesi arkadaşlar görüyorsunuz. Yani eskiden bir Nord kalesiydi. Orayı almışlar. Sanki elli bir kişisin ama sen. Ya neyine güvenip de geliyorsun? Kont Rokabart, Rocabart, Robakart, ne, neyse Robakart mıdır? Rocabart mıdır? Oğlum dur. Heh, tamam. Elim şeye çarptı beyler. Neydi bu lan? Ya ıslak mendil, ıslak mendil evet. De gerçi neyine güvenip diyorum. Evet beyler, çok ufak bir baskın yedik. Hmm, hemen geldim. Şimdi en son şey demiştim. Ee, bu adam neyine güveniyor demiştim de neyine güvendiği bence belli arkadaşlar. Yani herifte suvari var. Zaten level'lı askerler olmasa arkadaşlar böyle dalmaz. Ee, dalmaya yeltenmez. Abi bütün orduma şey vereceğim arkadaşlar. Bütün orduma e, hücum emri vereceğim. Ya yapacak başka bir şey yok gerçi zaten şu an. Şu atlılarından halletmem gerekiyor. Atları bayağı bir... Gerçi bizimkiler kesiyorlar ya. Bize daha çok süvari ver. Şu paralı galiba. Ah tamam dur, onu ben hallettim. Bizimkiler zaten atlıları halledecek yani beyler. Piyadeleri de hallederiz. elli bir kişiler çok fazla değiller de piyadeler de sağlam bu arada. Svadyalı zırhlı süvari. Svadyalı piyade. Şu arbaletçiler falan basit iş, paralı arbaletçileri falan da varmış da. Şurada birkaç tane sağlam piyade var. Svadyalı çavuş falan var abi. Herif de bayağı kasmış bu arada beyler. Harbiden sağlam bir ordu kasmış yani kendisine. Neyse bizim ordumuz da geliyor. Bizim ordumuz da boş değil hocam. Yani ortalama bir ee, şey ortalama upgrade'li bir ordu. Şunu da aldım usta. Arbaletçiler bizi çok, bize çok sıkıntı çıkaracaklar arkadaşlar. Sarrant kıdemli yayaları öldürmelerini hiç istemiyorum şu an ya. Ben onları zar zor kasıyorum lan. Ulan illa indireceksiniz beni değil mi? İlla indireceksiniz beni. Gel. Gel kardeşim. Bir tane vuramadım. Ne kolsuz adamım.
Bir dakika. Kardeşim sakin ol. Böyle yakıştıramıyorum size. Sakin olun lütfen. Svadya beyefendisi lütfen. <laughs> Svadya beyefendisi. Ulan sen de in aşağı. Ulan sen de in aşağı. Ben de ondan önce vurdum galiba. Allah belanı, tamamdır. Sen de in aşağı. Ulan sen de in aşağı. O, o, o tek yemedi. O biraz babacan bir adammış. Şu dayımız gitti. Öldüm sandım. Vallahi öldüm sandım. Ben ölürsem savaş biter kardeşim lütfen. Lütfen yani ben ölürsem savaş biter. Hiç yakıştıramıyorum bunlar size. Hiç yakıştıramıyorum. Hiç ben topuk kardeşim hiç yakıştıramıyorum. Ayıp ediyorsunuz ama lütfen. Ulan senin var ya. Dur atamadım. Şu şunu bir şöyle gel buraya teberim lan. Senin kellene bir tane vurdum ama ölmedi. Şu dayı gitti. Ya beyler çok kayıp verdik ya. En az on on beş kayıp var diye düşünüyorum değil mi? on üç tane kayıp maşallah. Ne maşallah lan tövbe. Dur bir tane daha şehit vermememiz lazım. Şu dayı gitti. Bir kişi kaldı o da. Neredesin? Neredesin lan? Ana göremiyorum. Kaçtı mı? Ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru gidiyor bizimkiler o zaman. Heh o da gitti. Svadyalı şövalyeymiş. Oğlum on üç tane kayıp çok beyler ya. Harbiden çok yani. dokuz Sarrent tatlısı mı? Abi yapma be. dört Sarrent kıdemli yarası var. Beyler çok bu ya. Harbi çok. Oğlum harbi fazla verdik kaybı. Çift elli kılıç. Ben bunların hepsini satarım. Şunları bir dizeceğim ama önce beyler. Şöyle at bunları. Tekrar tamamdır. Dizdik. Şimdi şunları satarız. Burası güzel. Şöyle. Hadi alt tarafı da ver. Hatta alabildiğim kadarını alayım ya. Yani mal maldır abi, satarız, sıkıntı yok. Hepsini de aldık maşallah hocam. Arkadan gelen yok. Daha tazeyken hem de daha taze yani yola yeni çıkmışken yakalanmışız lan. Vay bize ya. on bir tane rent, rent memnun oldu arkadaşlar. Bugün harbiden konuşamıyorum. Gideyim hemen onları bir koyayım tevaline. Ee, sonra şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Buradan direkt Sarrend'e gideceğim tekrar. Gene bir altmış yetmiş asker toplayıp oradan direkt Nord'a geçebilirim. Ulan bu sefer de yolda haydutlar tutarsa var ya ne gülerim diyeceğim, gülemem yani sinirlenirim. Nord ve Rodok barış imzaladılar. Oğlum bu abi Nord'lar bu var ya, konuşamıyorum. Vallahi konuşamıyorum. <laughs> Abi diksiyon sıfır ya bugün. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, bu Nordlar Vaegirleri yiyecekler. Umarım öyle bir şey gerçekleşmez. Umarım öyle bir şey gerçekleşmez. Çok fazla güçlenirler be kanki ya. Kervan Muhafız gel sen Allah aşkına. Yolda bize bir işlik edersin. İşlik diyorum, eşlik edersin. Ee, işimizi görürsün. Bir savaş çıkar, bir şey olur. Mevzu patlar falan. Buradan direkt hava havaya. Aynen öyle. Yardıra yardıra gidelim abi.
Yolda zaten terfi gelir. Zaten beyler onları topladıktan sonra ee, askerleri, Sarranid askerlerini topladıktan sonra Sarranid acemilerini Nord'un oraya doğru, deniz yağmacılarının oraya doğru giderken zaten arkadaşlar bayağı bir upgrade gelir. Bu arada Rodok'ta Kergit'e savaşı ilan etti. Dünyada şu an bütün Kalradya'da, dünyada demeyeyim, ee, çok fazla savaş ve barış anlaşmaları dönüyor. Yani Rodok Kergit'e savaşı ilan ettiyse ooo kanka sağlam bir şey döner bu arada beyler. Sağlam bir mevzu döner diye düşünüyorum. Sağlam bir ee, savaş döner. Döner hem de yani öyle et döner falan değil. Harbiden sağlam döner. Bak canım çekti benim de abi. Sizin de canınızı çektirdim. Hayda. <laughs> Keşke demeseydim. Şuradan gönüllüleri toplayalım. Bir tane geldi abi. Şaka yapıyorlar ya. Daha fazla kardeşim, daha fazla. İki tane. Biraz daha fazla. Buradan üç tane gelirse altı tane geldi maşallah. Üç tane gelirse tam böyle sıraya dizdik, ipe dizdik diyecektim de. Yedi. Maşallah maşallah hocam. Kalradya'nın gençleri vatanları için e, savaşmaya, çalışmaya gerçekten meyilliler. Tebrik ediyorum. Tebrik. Bir alkış tutayım. Bir alkış tuttum. Helal olsun gerçekten. Şapka çıkartılacak şey dokuz tane mi? Oğlum Kalyut köyünün yiğit erleri. Yani gerçekten Kalyut köyünün yiğit erleri. Hani bölümün başlığını bu koyabilirim. Unutmazsam da koyacağım muhtemelen. yetmiş iki kişi olduk beyler. Bu kadar da gayet yeterli şu anda. Sarranit yaptık. Ee, şunlar Sarranit memlük yapalım. Sarranit atlısı yaptık. Şu memlükleri en üste koyacağım arkadaşlar. Kervan şövalyelerinin bir altına. Atlı paralı asker yapacağım onları da. Sen de en üste git kanki. Yani bu paraları en üste koyuyorum ki e, en önden saldırsınlar abi. Zaten paralılar ya. Buradan direkt gidebilirim artık şeye doğru. Siz söyleyin. E, deniz yağmacıların o tarafa doğru. İnşallah şöyle bir Sarranit Kergit'e savaşı ilan etti. Ee, umarım bu savaştan Sarranit karlı çıkar. Neyse. Umarım arkadaşlar yani inşallah e, gittiğimizde şöyle bir üç yüz kişilik iki yüz kişilik bir deniz yağmacısı grubu bize bir dalar da şöyle bir okkalı bir X P kasarız yani askerlerimize yani. Bütün temennim bu arkadaşlar ya. Şöyle sağlam okkalı bir grup dalsın bize abi şöyle. Lan bunlar yetmiş kişi, yetmiş küsür, biz üç yüz kişiyiz. Bir dalalım da yiyelim desinler de bir gelsinler yani. Bak gene terfi geldi. İnşallah direkt öyle bir şey olur. Arkada bu arada savaş sesi dönüyor. Ne oluyor? Dur bakayım. Ne oluyor? Bir dur abi. Burada mı? Şu an gitti ses. Burada bir yerde mi? Aa, bunlar sanırım. Burada V S dönüyor da eğer şey V S'si ise arkadaşlar çiftçiler, hani böyle yağmacılar çiftçilere falan da aldıysa girebileceğimiz bir V S ise girecektim ama öyle bir şey olmadı. Swadia ve Rodok arasındaki ateşkes sona erdi. Güzel güzel, inşallah Swadia bir daha savaş ilan eder abi. Bu bölümde valla krallıklara bayağı bir beddua ediyoruz galiba ama neyse. Sağlık olsun. Abi işimize gelecek yani, yapacak bir şey yok. Oh abi gel. Bana bir dal kardeşim. Bana bir dal. Allah'ını seversen bana bir dal. Oy kırk sekiz kişi. Şimdi bir dakika.
Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız. Hop, space'e bastım. Kaçta gidiyorsun? üç, üç, sıfır, iki, sekiz. Gel buraya. Ben iki dokuz. Abim gel buraya, kırk sekiz kişi. Vallahi gel buraya. Vallahi gel. Gel kardeşim, acımayacak.
You have on your shoulders.
kırk sekiz güzel. İlk lokmamız kırk sekiz oldu arkadaşlar. Şöyle bir kenarından bir <laughs> lokma, bir ısırık alacağız şimdi. Gayet güzel ama bir dakika. Ee, orada şey var. Kankiler bir dakika, sakin olun. Sakin olun. Orada bir dere var. Şimdi stratejik bir hataya düşmemek amacıyla tabii ki onları oraya konuşlandıracağım. Ee, biz sevgili Alper Tunga'yız. Yani Alper Tunga savaşın üstadlarındandır. Ee, savaşta askerlerimizi tabii ki iyi yöneteceğiz. Bunlar direkt dereye daldı. Yani piyadelerim sağlam olsaydı ve piyade olsaydı eğer birliğim, piyade birliğimle buraya dalardım ben. Ama at piyadelerim, at piyadelerimiz de abi. <laughs> At piyadesi. Ee, atlı süvari birliklerimiz olduğu için arkadaşlar böyle bir hataya düşmüyorum. Yani derede piyadeler daha e, neden ona avantajlı. Bir de ben azıcık X P kasayım mı? Benim de level'a ihtiyacım var çünkü. Ay ne kolsuz adamım, vuramadım. Bayağı da ok atıyorlar. Ama biraz beceriksizler maalesef. Dediğim an atıma bir, ah bir de kendime bir e, hasar yedim. Çok güzel, mükemmel. Biraz daha yaklaşın kankiler. Şunu oy oğlum ne, ne, ne yaptın, ne attın lan? Kameraya e, drone'a balta atan bir dayının videosu vardı. Ona <laughs> benzedi şu an. Kafama attı tam da. Şimdi hücum. Tam şimdi hücum usta. Tam hücumun vaktidir yani. Hadi bakalım. Savaş Türk'ün düğünüdür aslanlarım. Saldırın. Acımayın ulan hiçbirine. Şunu da al. Allah, kelleler havada uçuşuyor hocam. Şu da gitti. Kardeşim. Canım kardeşim gel buraya. Hoppala. Hiç canım bana acımadı değil mi? Bunlara da şöyle tatlış tatlış birer karabiber mahiyetinde oklarımızı atalım hocam. Hem ok şeyimi, hünerimi kasmaya çalışıyorum bir yandan. Çaktırmayın arkadaşlar yani. Gerçekten ok hünerine ihtiyacımız var. Şakasız yani. Heh, yüz yetmiş üç oldu. Şöyle onu bir iki yüz iki yüz elli yapmak lazım. Yani harbiden yetmiyor arkadaşlar. Ok hünerim sıfır gibi bir şey ya benim. Lan dur, göremiyorum. Cross, cross kayboldu beyazlıktan. Nerede? Şu gitti. Yok abi bir tane. Neredesin? Oğlum buradakilerin hepsini erittiler, yediler. Şurada var galiba. O da gitti. Ulan bir tane ok atsaydım. Birkaç tane attık. Birkaç tane tutturduk da. Neyse. on tane. Ha tamam, bizde, bizde on tane yaralı var abi. Yani öyle sandım. Öyle sandım, konuşamıyorum. Vallahi konuşamıyorum. Bu bölüm hakikaten konuşamıyorum. Heyecan yaptım arkadaşlar galiba ya. Bir emin değilim de. Sanırım heyecan yaptım. Kusura bakmayın ya. Vallahi bu bölüm böyle e, at piyadesi mi demedik. Ne bileyim hani bir sürü saçma sapan yeni yeni kelime türevleri çıkarttım bu bölüm. Şunları da ver. Bunların hepsini satarım. Daha ne kadar yerim var? Bir tane. Onu da ver. Direkt Rivaşeg'e satacağım. Hatta Rivaşeg'e değil. Kurav'a satayım. Kurav daha yakın abi. Yoldayken de bir e, upgrade'lerimizi taptazeyken şöyle yapıştıralım hocam. Vallahi billahi. E, kaç tane şey oldu? Siz söyleyin Memlük. yirmi tane. Maşallah. Hocam bu bölüm bir otuz tane falan kasarız diyorduk da daha fazla olacak gibi. Vallahi arkadaşlar bu memlükleri kasmak tahmin ettiğimden kolay olacak sanırsam. Şunları da vereyim. Al abicim. Kılıçlı paralı asker.
Sen de gel ya. beş kişi. Vallahi gel biliyor musun? Gel. Hmm, bunları koyayım mı diyecektim de ben bir tur daha da alacağım ya. Ne kadar şu an grubumuz? yetmiş sekiz kişi. Arkadaşlar kervan muhafızını atıyorum. Tamam mı? Ee, başka atabileceğim Sarrante yayalarını mı atsam? Yok ya, onlar askerimiz. Vallahi asker. Ya askerimiz yani. Az askerimiz. Onları atmayalım da bunları mı atalım? Vallahi attım gitti ya. Neyse bir şey olmaz. Zaten paralı asker. Paramız var cebimizde. İstediğimiz yere koyarız. Zaten bol para alıyor şerefsizler. Yani <laughs> tabiri caiz beyler. Kusura bakmayın. Ee, harbiden fazla para alıyor yani. Aha. Şimdi seç beğen al. kırk sekiz, dört nokta altı, beş sıfır, beş iki, dört dokuz, beş sıfır. En yavaşı şu dört nokta altı ile ben beş sıfır. Gel buraya. Gel buraya. Nam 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 nam. Gel buraya, kaçma. dört K geldi beyler. Artık çok fazla askerimiz olduğu için parada biraz azalıyor.
That's a nice day to have another project.
Artıdan eksiye doğru gidiyor yavaş yavaş. Ama çözeriz onu da, sıkıntı yok. Ee, sonuçta şu anda çok fazla atlı, atlı diyorum, paralı birliğimiz, garnizonumuz olduğu için arkadaşlar normal yani, sıkıntı yok. Onları hallederiz. Ee, şu paralı şeylerimizi atacağız zaten bir yerden sonra. Garnizonlarımızı, askerlerimizi. Ya da ölecekler muhtemelen savaşta. Yani bunu hiç söylemek istemiyorum. Çok kötü gözüküyor böyle söyleyince, farkındayım ama e, böyle yani. Bu işin raconu bu hocam. Kuşatmalarda onları falan kullanacağız açıkçası. Sanki sen de var ya benim atıma vurmaya cüret mi ediyorsun? Gel buraya. Kaçma lan. Ulan benim baltam senin boyundan, ülkenin boyundan büyük. Ülken yok. Gel buraya. Yağmacılar. Gel lan buraya. Uy dur. Bu dayı yaman birine benziyor diyecektim. Gitti. Şu gitti. Şu da gitti ustam. Mis gibi ben burada X P farmı ya. Vallahi askerlerim X P farmı ee, kullanıyorlar. Ben de kullanıyorum bir yandan. Mis gibi X P farmı hocam. Daha ne? Hem atlı birliklerimiz olduğu için de hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Ok atabileceğim birisi var mı? Şu dayı var. O at atamadım. Mükemmel. Attım. Çok daha güzel gitti. Vallahi tam da kalbine attık adamın. Kılıçlı paralı asker de burada. Saldır yiğidim. Bitti. Hadi bakalım. Kazandık. Bir ta... Nasıl ölümüz var abi? Sen Memlüksün ya. Yani Memlük olup da nasıl yağmacıya ölüyorsun? Hadi Sarran tatlısını anladım. Bir de ölmemiş o, yaralanmış da. Yani Memlük nasıl şey ölüyor, yağmacıya ölüyor? Ben onu anla çözemiyorum ya. Ulan şeye satacaktık. Siz söyleyin. Ee, ne güzel. Kurava satacaktık bunları. Ben unuttum arkadaşlar ya. Buradan kaçacağım geri. Arkadan da Discord sesi geldi. Ne oluyor? Bir odaya girdi çıktı ama. Bir şunu da basayım. Yolda zaten bir tur daha gelir diye düşünüyorum da. Ben unutmuşum beyler satmayı. Sanırım Kurav'da, Kurav'da satmayı unutmuşum daha doğrusu. Ee, Rivaşek gel kanki buraya. Ana bir uğrayacağım arkadaşlar. Paralı asker varsa. Köle tüccarı. Köle tüccarı da işime yarar. Gel kanka buraya.
Al bunu. Hadi bakalım, Allah bereket versin. Buradan pazara gidiyorum. Bunları satalım. bir buçuk K parası var. yedi yüz seksen üç etti bile şimdiden. bir dört yüz yaptı. bin beş yüz on yedi. Arkadaşlar e, ufak bir işim çıktı. Hemen geldim. beş dakika onu hallettim. Zaten buradan sonra da bölümü bitiririz. E, şunları satalım ve gidelim e, asker, askerlerimizi, kastığımız askerleri daha doğrusu şeye koyalım. Neydi abi o? Üstü de kalsın kanki varsa. Heh, tamam yokmuş. Ana zaten uğradık değil mi? Aynen öyle. Şu kastığımız askerleri bir e, şeye koyalım. Neydi? Tevarin kalemize koyalım. Saka İskit İmparatorluğu'nun ve devletinin e, şu anlık en azından tek kalesi ve toprağına hocam askerlerimizi koyalım. Ardından da bölümümüzü, bölümümüzü bitirelim. Yani burada bakmayacağım hatta. Gidince bakayım kaç tane memlümüz olmuş, kaç tane nelerimiz olmuş askerlerimiz. E, ona göre bir kanıya vararız. Bakalım ne durumdayız. E, bir, bir yeri kuşatabilir miyiz? Açıkçası ben lord çekmek falan istiyorum kendime. Ama gelen bir lord yok. Ee, bu arada o dayı bana beni tutsaydı çok kötü şeyler yaşanırdı. İyi ki tutmadı. Bölüm sonunda vallahi billahi başımızı yakardı. Biraz yavaş gitmeyeceğim de e, önüme biri çıkarsa diye dikkatli olacağım. Kontra Kabart Baranli köyünü yakıp yıkıyor. İlla bana bölümü bitirtmeyeceksin değil mi? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Heh, hadi bakalım. Saldırın beyler. Vallahi billahi acımayın abi. Bu Rokabart'a, bizim insanımıza, bizim imparatorluğumuzun, bizim devletimizin yiğit erlerine, aslanlarının, yiğit erlerinin, aslanlarının analarına, babalarına, yerleşkelerine saldırmak ne demek ulan? Kont Rokabart bu kadar mı düştün kardeşim? Çaktırmayın, ilk bölümlerde biz de yamı yapıyorduk. <laughs> Ama ee, yani nasıl diyeyim, biz artık bir imparatorluğuz kardeşim. Yani bu eskide kalmış şeyler. Geçmişimizde yargılamayın bizi. Edin askerlerim, saldırın yiğitlerim. Daha upgrade'siz ordum var zaten. Buradan ulan askerlerime gelecek diye atamıyorum heh. Gel buraya. Çiftçilerle falan dalmış. Vay garibim. Acemilerle dalmış daha. Bunlara da yazık oldu. Onu da tutturamadık. Neyse bizimkiler hallediyor arkadaşlar. Bizimkiler hallediyor. Aslan yiğitlerimiz, erlerimiz, ordumuz hallediyor. Hemen iki dakikaya bitirecek zaten. Hop bir tane daha vurdum. Vuramadım. Ulan vurduğum adam direkt düşüyor ya. Şu da git. Oğlum git lan artık. Heh, tamam. Evet aslanlarım sağ olun. Haydi yiğitlerim. Şu dayı da tam Yeniçeri, Yeniçeri'ye benziyor ha. Bıyıklarından dolayı. Bir tane mi kaldı? O bile kalmadı hocam. Aslan kardeşlerim, aslan yiğitlerim benim. Yeh aslanım koçum. Sevinçe bak be. Ulan savaş kazanınca böyle mi sevinir oğlum? Neyse böyle sevinir herhalde. Helal olsun. Endişelenmeyin, benim kendi yoluma giriyor. Yok yok eyvallah eyvallah. Bir şey olursa kardeşim yerimizi biliyorsun. Yani Tevarin Kalesi. Gel Alper Tunga Hanım'la görüşmek istiyorum de.
Yani alma, eğer almazlarsa falan da e, bundan haberim olur inşallah. Haberim olursa onun kellesini aldırtırım. Hiç sıkıntı yok. Aslanım kardeşim benim. Aslan vatandaşım. Bunları almayacağım beyler bu arada şimdilik. Gereksizler zaten, bölümün sonuna gelmişiz abi. Burada da borça var. Gayet güzel. Şimdi e, Sarnet Memlüklerini at. Paralı süvari. Hepsini atıyorum ya. Hepsini atıyorum valla. Artı memlükleri atıyordum az daha. Arkadaşlar e, arbeletli paralı askerimiz var. altmış üç tane kiralık kılıcımız var. otuz bir tane kiralık paralı askerimiz var. yirmi üç tane paralı süvari var. yirmi altı tane köle avcısı var. Bir tane gözcü bir, kölebaşı iki, kıdemli ordokçusu bir, Svadyalı şövalye bir, köle kıran bir, atlı paralı askerimiz var altı tane, yetmiş dört tane Sarranç memlüğümüz var. Bunları da en üste çekeceğim zaten. Aa, şu an koyamıyor muyum? Çok saçma lan. Bir dakika, alsam. Sonra koysam. Hayda. Neyse. Ee, nerede kaldım? Heh, kergit kargıcımız var. altı tane kergit atlımız var. üç tane Sarranet atlısı var. yirmi iki tane ve son olarak da Sarranet kıdemli yayımız var arkadaşlar. beş tane, şu anda fena durumda değiliz bana kalırsa. Yaklaşık üç yüz kişilik bir garnizonumuz var ve bir e, kuşatma için bence daha fazla askere ihtiyacımız var arkadaşlar. Zaten bir kaleyi birkaç kuşatmada düşürüyoruz biliyorsunuz ki. Neyse, ama bu kalenin savunması için bu da yeterli değil. Bana kalırsa bu da yeterli değil. Daha fazla askere ihtiyacımız var. Daha sağlam askerlere ihtiyacımız var. Neyse bakalım, artık önümüzdeki bölümlerde bakacağız arkadaşlar. Gayet güzel bölümdü. Ben şahsen bayağı keyif aldım. Umarım sizler de almışsınızdır. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda, topluluk gönderilerinde ve short videolarında görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.